Merhaba. Bugün seninle güne güzel bir enerjiyle başlamanı sağlayacak ve para ile ilgili yeni gerçeklikler yaratma enerjisine sahip sorular üzerine bir çalışma yapacağız. Hazırsan başlayalım. Rahatsız edilmeyeceğin uygun bir ortama geç. Kendini rahat hissettiğin bir pozisyonda otur ve gözlerini kapat. Birkaç dakika nefesini hiç müdahale etmeden sadece izle. Alıp verdiğin her nefeste vücudunun gevşediğini, hiçbir yerinde gerginlik kalmadığını ve rahatladığını hisset. Her nefeste daha rahat, daha huzurlusun. İçindeki o sessiz ve güvenli noktadasın.
Ve şimdi bugün için, kendin için yepyeni gerçeklikleri yaratacak soruları sor ve bırak. Bizden daha büyük, bizden daha yüce olan, var olan her şeyin yaratıcısına. Sevdiğim işi yaparak nasıl kolaylıkla para yaratırım? Merak ediyorum, kim ya da kimler bana para kazanmam konusunda katkı olur? Parayla ilgili seçmeyi reddettiğim hangi seçimlerim var? Seçmeyi reddettiğim, eğer seçiyor olsaydım bana daha çok kolaylık, daha çok olasılık, daha çok farkındalık verecek olan hangi seçimlerim var? Sor ve bırak. Var olan her şeyin yaratıcısı, en iyi, en yüce şekilde parayla ilgili sahip olduğum, bana hizmet etmeyen her ne inancım varsa hepsini tümüyle yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all nine shorts, boys and beyonds. Hazır olduğunda elini ayağını oynatabilir, gözlerini açabilirsin. Muhteşem güzellikte bir gün geçirmen için neler mümkün? Öz'ümden, Öz'üne sevgilerimle.